Merhaba arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Aa, öldüm. Ne? Merhaba arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle Dynamike oynayacağız. Dynamike'la. iki bin kupayım ben. iki bin beş yüz. Biliyorum, tabletimi sıfırladığım için kupam bayağı düştü. Normalde on bin kupam vardı. Yüz, yorumlarda üzgün müsün değil misin soranlar için yanıtlayayım. Değilim. Pek bir şey yapmamıştım ya zaten. Yeni tablet, yeni bilgisayar ya da tablet alınca sizlerle daha iyi videolar çekeceğim. Hatta Dynamike'la değil başka karakterlerle de oynayalım. Hmm. Hmm, ne oynasak? Rico ile oynayalım. Bana arkadaşlık atmak istiyorsanız birazdan size gösteririm. Şeyim neydi adı, adını unuttum. Neyse. Hemen öyle şunu kıralım. Kutuları kırmamız gerek. Bunu zaten hepiniz biliyorsunuzdur. Hesaplaşma modu, bir de diğer modlar falan da var. Ben bugün bunu oynuyorum. Uf, canımız bayağı indirdi Dynamike. Herkes adına bazen böyle Leon koyuyor. Leon çıkmasını bekliyor. İlla Leon mu istiyorsunuz? Başka karakter çıkacak belki. He? İlla da Leon istiyorsunuz. Ben adama hiç Leon koyuyor muyum? Of, az kala değiyordu. Kaç kaç kaç, Dynamike geliyor. Aa, of, büyük savaş. Hemen biz de böyle bütün, bütün böyle bakın. Hemen böyle marş. Birileri savaşırken hemen onlara böyle saldırdığınızda onlar bir şey yapamıyor. Ve siz de, sizde de ulti varsa hemen yapıştırın. Ve yüz elli altın yapıştırın ve size bir şey yapamazlar zaten, öldürürsünüz onları. Rico oynadık. Ama yine şeyimi göstermeyi unuttum ya. O Colt. Aha, cesur oyuncu.
Sizlerle de oyun oynayabiliriz. Deniz Bilgiç. Herkes de Türkmüş. Of, öleceğiz. O kutu kırıldı. Şuradan Deniz'i sıkmaya çalışalım. Deniz iyi oynuyor. Aha, aha öleceğiz. Deniz. Abi beni sıkıştırdılar. Abi ya sıkıştırdılar ya. Ben nasıl kaçayım oradan? Colt'la oynayayım. Colt ile oynayacağım. Bu sefer Colt daha iyi. Colt'unki en azından sekmiyor. Az önce sizlerle mini Ford çekmiştik. Mini Ford. Diğer videoda sizlerle uçak yapacağız. Size uçak yapını, yapını, yapılışını göstereceğim. Öldük. Of! Uf ya. Hep ölüyoruz. Bu ne böyle? Savaş topu girdim bu sefer. Karşıda kötü bir takım var sanki. Hep böyle takımlar pek görmedim. Çünkü hemen şöyle vur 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 vur. Öldüm ya. Ne güzel kaçmıştım. Bak bu adam bile koymuş. Tamam bak bu saçma bir şey koymuş ama yine de bununki gibi ile koymamış. Az Nita gibi. Şimdi bunların adına böyle diye sıkarsanız hepsi ölür ve bu, bu salak Nita da gider topu alır ve yandan illa bak. Ya görüyorsunuz hep böyle takım arkadaşlarımız var. Siz de iki bin kupaysanız böyle botlar abi bunlar, yani bot bunlar. Ben de botlarla oynuyorum herhalde şu an. Yoksa bunlar böyle salak salak oynamaz. Baksanız abi. Tamam güzel kaçıyorsun ama az önce abone duvara abone onu neden yapıyorsunuz ki insansın? Yine gol attı bu. Ve koltuğumuz iki yüz kupa, iki yüz üç kupa. Kapı çaldı. Neyse. Brock'la oynayacağım.
Başka istediğiniz oyunları yazabilirsiniz. O gol attı hemen. Bizim takım arkadaşımız. Bu adam çok saçma hareketler yapıyor. O, bunlara da hep gol atıyor ya. Başka ne alsak? Dynamike alalım. Dynamike oynayalım en son. Videoyu başlatamadım. Bir sürü mer mermi şey oluyordu. Hemen şöyle saldıralım. Şuraya da bakalım. Oraya da bakalım. İsterseniz sizinle de oynayabilirim. Ve gol. Murat Avşar. Kraliçe. Bugün bayağı Türk gördük. Ben bugün bayağı Türk gördüm. Siz de gördünüz tabi. Videoda. Hemen böyle koşalım. Hemen şöyle. Hadi be, nasıl öldürürüz biz? Şimdi onlara bombamızı fırlatalım. Kendi takım arkadaşımı fırlattım ama bir şey olmuyor tabi. Hemen şunu da Murat yine gol attı. Aa, atamadı. Murat nasıl atamazsın? Kraliçe. Bu da bunlar hiç bize gol atamadılar onlar. Biz çok attık onlara. Ve puf, ikisini de patlattım. Murat Avşar hala gol atamadı. Kraliçe hiçbir şey yapamadı zaten. Of, üçünü birlikte of, gördünüz mü? Çok iyi vurdum. Of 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 of. Ay yanlışlıkla gittim. Şeyi attım. Şunu şu taretlerden nefret ediyorum. En sevmediğim taret. Hep böyle değil sizi sıkıyor. Kraliçe ne yapıyorsun? Hadi bir gol atsaydık keşke. Bakalım gol atabilecek mi? Atamadı. Kurtardım.
Ben neden gidiyorum ki? Şöyle arkalarda dolaşayım. Zaten bir şey yapamıyorlar. Bakın bir eğer siz attığınızda böyle yaparsanız zaten maç bitti bir ve biz kazandık. Böyle yaparak da illa atmanıza gerek yok yani. Bir Dynamite'ınız falan olsa bir de Jacky İnşaatçı Jacky derken İnşaatçı Jacky yeni gelen biliyorsunuz bir kostüm. Abi nasıl adam gol attı ya? beş saniye olmadı adam topu aldı. Gitti, bu da saçma sapan hareket. Of. Öldürmemiz gerek onları. Of tamam, kale kırıldı. Ama şuna sıkalım. Ve gol. Oha, ikim, üçümü, ikimizi de öldürdü. Gol. Ben de üç, üç bir kere, iki kişi bir kere de üç kişi öldürmüştüm. Ama o takım da noob'tu biraz. Bak hep böyle yapıyorlar. Bak bu da adını Leon koymuş. Herkes Leon koyuyor ya. Leon sanki Leon koyunca Leon çıkacak. Of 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 of. Keşke bana da Carl çıksa. Hiç çıkmıyor. Belki videoda karakter çıkartabiliriz ama hiç sanmıyorum. Şu balı patlatalım. Gelme. Bu öldü. Şu koltuktan uzak durmalıyım. Ama bir şey yapabilir. Tamamdır, gol. Gol attık. Ve yüz artı yüz tane yüz artı daha geldi. otuz tane şey geldi. Başka karakterle oynayalım. yüz on dokuz o var. Brock'la oynayalım. Brock. Brock iyidir. Çünkü ben Brock'la iyi oynuyorum. üç yüz kupa yapmayı da düşünüyorum Brock'u. Of, zor takım çıktı karşımıza.
Jaky var onlarda, bizde yok. Hadi at golü, attı. Hemen yine hepsini böyle tak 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 tak. Ve yine öldürdük. Hemen şu kaleyi patlatalım. Ve yine gol. Normalde bunlar şu bunlar iyi takımdı ama kazanamadılar. on üç dakika olmuş ve birisi davete çağırıyor. Ama tabii ben onunla oynamayacağım. Keşke bir karakter çıksaydı ya, bekliyordum. Sohbet sesi açıldı mı? Sohbet. Dur, doğru, ben size şeyimi gösterecektim. Not alabilirsiniz. Videoyu durdurup. Bari ben de şu değiştir, şunu değiştireyim. Jaky olsun. Heh. Daha biraz daha göstereyim gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, evet arkadaşlar bu videomuz da buraya kadardı. Umarım ve beğenmişsiniz, beğenmişsinizdir ve bye bye. Bay bay arkadaşlar, sizi seviyorum.